Sen ne yapıyorsun da bana yaptırıyorsun kız?
Eşim benim içimi kullanmış böyle bükmeye.
Ha, öyle bir yanlış yaptık.
Hadi.
Benim buradaydı, neden alıyorsun ki?
Başta. Ya işte
Şimdi mantının...
İçlerinizi mi karıştırdınız?
yanlış yaptım.
Evet.
Evet, işleri karıştırdık biz.
Ne olacak şimdi?
İçimi bükmeye kullanmış, şimdi mantıyı.
İçine sahip çıkmasan adam daha bir kullanır.
Mantıyı şey kullanıyor.
Abi o kadar
Her şeyi adam yaptı
Hep geldin sen buraya
profesyonel
zaten.
ortalığı karıştırdın işte.
aşçıyız dedin. Dedin dedin.
Yok da her şeyi adam yaptı
Adamın aklı karıştı
Harçları mı
zaten.
işte.
karıştırdın sen de şimdi?
Aklım
Adamın aklını karıştırdı.
Görüyorum içine karıştırıyorsun.
kıymalıya gitti benim.
Nazar mı diyelim yoksa?
Kız ne koyacaksın içine ya?
Niye de görülür ya, kıyma görülür ya mantaya. Görmedin mi şey kıymayı adam bükmeye koymuş. Ve adam daldı buraya geldin ortalığı karıştırdın.
Koydurtmasaydın sen de buradaydın.
Kıymalı yaptık gitti.
10 saattir bir baklava açamadın, bir hamur getirdin, bir saatte bir kolumuz koptu.
He, iki tane eş yaptın da ortalığı da karıştırdın. Ha, şimdi ben ne işleyeceğim burada?
Sen ne yaptın ya?
Ha? Gerçi kıyma gitti. Benim kıyma gitti şimdi. Mantının nerede görüldü?
O adam orada yaparken o kıymayı korkan hiç görmedin mi sen kız?
Ben gördüm tabii. Adam orada pişirirken görmedim ben diye.
Diyeydin o benim içim diyeydin.
Geldin sen aklımı karıştırdın.
O baklavayı fırına ver bari Allah'ın seversen haydi bu da şerbet falan emecek.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Bugün akşama da sizinle uğraşacağız biz.
Vallahi. Gördün mü işte?
Neyi bekliyorsun? Bak bunu bak şey iptal etsen ende baklavanın yağını dök, onu fırına at, şerbetini dök.
Acık ısınsın da.
Kız.
Acık ısınsın da.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, doğru baklava orada kurudu kendi başına.
Allah senin gelinine yardım etsin vallahi. Allah senin gelinine yardım etsin.
<laughs> Gelin yandı. Gelin.
Vallahi gelin yandı.
Onun bir de kocası var Saffet.
Allah ona çok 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 sabır versin.
Ama Saffet de az değil, merak etme.
Ne sabır verecek yaptığımı yiyor işte, çabuk çabuk yapıyorum sizin gibi diyorum bari.
<laughs>
Adam hamur diyor, yapıyorum.
Aa, baksana şimdi artık menümü değiştirdim. Bak şimdi iri yapacağım ben. Bugün değişik olacak. Peynirli mantı.
Ne olsun?
Yani bu Kezban ablanın yüzünden biraz da eşimin hatası.
Niye?
Sen neden dikkat etmiyorsun Gökhan ya?
Ya ne bileyim yavrum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kız ben mi yaptım sen şey, Allah beterinden saklasın. Bu yabancılardan da beter çıktı o yok. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ben böyle açtım, ben şöyle açarım, ben böyle açarım, şöyle açarım. Gelin beğenmen, onu beğenmen.
İşte şaşırttım işte gördün mü? O zaman şey ben diyorsun ya ben iyi yaparım.
Ya işte.
Bana rakip çıkamaz diyordun. O hem yapaydın hem de işini üreteydin.
Adam,
Önündeki malzemene bakaydın hamurla uğraşacağına.
akıllı uslu adamın aklını yitirttirdin kız. Gitti ya.
Hamur var da içinin malzemesi yok. Önce malzemeye düşüreceksin canım benim.
Kız malzeme bükmenin içinde, bükmenin içinde malzeme.
Ne koyacaksın içine kız? Kız koydurtmayaydın işte.
Kıymalı bükme yiyeceğiz, peynirli mantı yiyeceğiz.
Onun içine ne koyacaktın da kıyma olmasa?
Kız bunun içine kıyma koyacaktık, sen anlaman mı?
Onun içine ne koyacaktın ya?
Kız onun içine peynir koyacaktın ya.
Peynir.
Ha.
Allah'a çok şükür. Karıştırdı ortalığı.
Orada ortalığı sen karıştırdın canım benim.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Adam orada öyle açtı kendi başına içini koydu. Hiç demedin ki o kıyma bana lazım demedin. Suçu bana atma.
E şimdi sen neden parça yapmadın?
Ya benim
Sen neden dikkat etmedin?
Getir keselim de katlaya katlaya verim getir kız.
aklım kıymalıya gitti de ondan.
Al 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 Kezban al al. Al.
Ya o tabaktan 1000 tane var orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir taban kavgasını yapıyorsunuz.
Ne kadar koyuyorsun içine? Bu kadar yeter mi kız?
Vallahi artık ne kadar koyarsan.
Gel bakayım buraya bir. Bu kadar yeter mi? Gel bakayım bir.
Yeter artık. Kaşar da eriyecek içinde. İnşallah çıkmaz. İyice bök, iyice bök. Öyle.
İçine şey koyaydın, nor koyaydın kız.
İyice.
Nor peynir koyaydın yakarsa.
Kız Allah'ım diyor, hala diyorlar peynir koyaydın diyor.
Özleştirir kız, akar gider bu vallahi bu iyi olmaz bak.
Kız anam sen anlaman mı benim lafımı? Ben nece Yunanca mı konuşurum? Ben burada nece konuşuyorum?
Bunun içi kıymaydı, kıyma, kıyma. Mantı neyden yapılır Kezban?
O zaman ona kendine kafa vereceksin canım benim. Adama dönüp bir bakacaktık.
Kız iyi sıkıştır. Buralarını iyi sıkıştır.
Ben iyi sıkıştırdım.
Ama suç sende Gökhan. Ha, suç sende.
Evet, suç bende. Suç bende.
Heh.
Ben işleri karıştırdım.
Sen içleri karıştırdın, bu işleri karıştırdı.
Aklım kıymalıya gitti benim.
Nasıl şefimiş ki?
Kıymalı gözlemeye.
Hele ben de şok oldum, gözlemeye kıymamı katılır.
Yani yok kız olma mı kız? Kıymalı gözleme de olur, bükme de
Çiğden
Kıymalı da çok güzel olur.
olur.
Kıymalı da olur da.
Olur.
Çiğden koruz onu ya da şey. Hı.
Tam tersi oldu.
Neyse bakalım. <laughs> Belki güzel bir şey çıkar.
Bak ya. Kendi işine geldi mi güzel bir şey çıkar.
Heh.
Ondan sonra ben açamadığım zaman yargıla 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 söyle söyle konuş.
Yo ben bak yapmadığım bir şey yapamam diyorum canım benim.
Anam.
Sen dedin ki ben yaparım dedin.
Yaparım tabii, yaptın da.
Gördük.
Belki değişik bir menü yaparız kız. Farklı olur.
Bu da güzel olur da. Peynirin arkasında biraz sıkıntı düşerken.
İşte yani kaşarın akması sıkıntı.
Ben de sana diyorum ki azıcık ona nor karıştırsaydın daha özleştirdi ki. Kaşarın akmasını ön verdi.
Kaşarla dolorun tadı o şey olmuyor ya. İkisi bir araya gelince böyle mayımtırak bir şey oluyor.
Niye o güzel?
Ah Kezban anne, ah Kezban anne.
Sen çok öyle değil benim dedim.
Anne dedik, bağrımıza bastık. Ey Allah'ım. Şimdi oradakiler beni taşa tutacak.
Ben dedim iyi dedim.
Bak nasıl bakıyorlar bak.
İyi dedim Mersin'den bir rakip çıktı bana diye
Gördün mü? <laughs>
Bunlar açlık bakışları.
sevindim mi de koya. Sen de mahvettin ortalığı.
Ya biriniz 16 yıllık, biriniz 26 yıllık şeflersiniz. Yani bir şeyleri de karıştırdınız şimdi.
Ya.
Nasıl çözeceksiniz? Biz burada ne zaman yemek yiyeceğiz?
Vallahi hep Kezban annenin yüzünden.
Abla. Ama
Ama Kezban anneden öğreniyorsunuz. Geldi bak bir el attı.
bir de profesyonelim dediğiniz zaman yani dışarıdan gelecek şeylere falan fazla dikkat etmemeniz gerekiyor değil mi?
Kezban anneden nasıl
Beklenti de ama.
Profesyonellik bunu gerektirir yani.
öğreniyorum ben?
Beklenti daha yüksek.
Beklenti daha yüksekti şu an.
Tepsinin tamamını ben yaptım. O iki tane açtı.
Gökhan abi normalde bükmenin içinde peynir mi olacaktı yoksa yine kıyma mı olacaktı?
Kıyma mı oldu? Normalde peynir olacaktı.
Yani tamamen değişti içlerde aslında.
Ama içleri karıştırdık sadece.
Mutfak hata kabul etmez abi biliyorsun.
Evet.
Yani bu en iyi sen biliyorsundur.
Doğrudur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.